elli bin defa da bombalasanız, elli bin defa da bu gençleri katletseniz, bu toprakların adı Kürdistan, bu halkın adı da Kürt halkıdır. Bu gerçek değişmeyecek. Tarih şu dağlarda bir Kürt katliamını daha yazmıştır. otuz beş Kürt genci çocuğu şu dağlarda katledilmiştir ve bu bunu temizleme görevi de yine bir Kürt'e verilmiş ve açıklama yine bir A K P'li Kürt'e yaptırılmış. Tarih bunu da böyle yazmıştır. Bu utancı da böyle yazmıştır. Yazıklar olsun diyor. Yazıklar olsun. Tarih bunu yazacaktır. O tarihte burada savaş uçakları Kürt çocuklarını bombalarken bir Kürt Ankara'da çıkmış bunu temizlemeye çalışıyordu. İş kazasıydı, operasyon kazasıydı diye tarih yazmıştır. Bu utanç onların utancıdır. Bu acı hepimizin acısıdır. Bu halkın acısıdır. Allah bütün şehitlerimize rahmet etsin. Ailelerimize sabır diliyorum. El ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. Bu zor günleri aşacağız. Birlik, beraberlik tek kurtuluş yoludur. İttifak tek kurtuluş yoludur. Bunun dışında bizim için kurtuluş yoktur.